Bu uçak. Ebrar sordu kelimeyi. Ebrar da şöyle düşünüyor. Dedik yani akıllı selfie, kendimiz olacağız. Selfie, öz çekim. Ebrar gitti bir Concorde uçağı kendini alacak. Gitti uçağın yanına. Uçakta dedi ki ya ben seni alacağım. Seni ben çok uyumlu gördüm. Çok cana yakınsın. Seninle anlaşalım dedi. Gitti uçakta el sıkıştı. Şimdi burada bizim yaptığımız hikaye geçen hafta da söylediğimiz gibi böyle biraz saçma, tuhaf, komik olabilir. Ya diyeceksiniz ki ya bu adam ne anlatıyor böyle geçmiş karşıya. Saçma sapan bir şeylerden bahsediyor ama insan aklı ne böyle çalışıyor. Fıtratımız, yaratılışımız gereği gözümüzde canlandıracağız. Kelimeleri gözle görülür, elle tutulur. Türkçe fonetik benzerleri, yani Concorde dediğimiz şu uçağa benzettikten sonra kelimenin Türkçe anlamları uyum ve anlaşma demek. Bununla saçma sapan bir hikaye kuracağız. Hikayemiz ne kadar saçmaysa işte akıllı selfie o kadar saçma hikayeyi sever.